Çok az vaktin kaldı. Bahadır emniyete getiriliyor. Birazdan burada olur. Efe, hayatını bitiriyorsun. Pişman olacaksın sonra.
Çocuk onların değil.
Çocuk mu? Ecem mi?
Evet. Ecem diye bildiğiniz kız Suriyeli bir ailenin çalınmış çocuğu.
Efe sen ne diyorsun?
Annesi Zehra Suriye'ye dönmeye karar verdi. Çocuğunu da geri almak istedi. Yaser abi de benden yardım istedi kızla yakınlık kurmam için.
Peki kim bu Zehra?
Ya tanımıyorum, bir tek Yaser abi biliyor, tanıyor.
Efe uydurmuyorsun değil mi? Bak çok ciddi bir mesele bu.
Konuş dediniz, konuştum işte.
Geç bakalım sen sür. Aa, meyve suyu da alalım bakalım.
Meyve suları burada. Niye almadık?
Arka tarafta bir şey var. Önce onu alacağız. Gel.
Sürpriz mi var arkada?
Hı hı.
Niye buraya geldik?
Seni bir yere götüreceğim kızım.
Ben annemin yanına dönmek istiyorum.
Benimle geliyorsun.
Annemin yanına gitmek istiyorum Sanem abla.
Ecem? Sanem? Ah be kızım. Yine aldırdın mı bütün marketi? Ecem! Hayır. Olamaz.
Annem gelmeyecek mi?
Ecem! Kızımı kaçırıyorlar! Kızımı kaçırdı, yardım edin!
Atla çabuk.
Ecem!
Annemi istiyorum. Anne, annemi istiyorum.
Hanımefendi, iyi misiniz? Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Alo, Kardelen Sokağa acil ambulans istiyorum.
Ambulans çağırın! Hanımefendi.
Anne, annemi istiyorum.
Kötü çarptı araba.
Böyle olsun istemedim.
Beni anneme götürün.
Sakin ol yavrum, sakin ol anne.
Bıraksana ya, annemi istiyorum ben.
Ne yapıyoruz bacım?
Otobüse yetiştir bizi Yaser abi.
Telefonunu aç çabuk.
Evet çocuklar. Nedir durum? Efe'nin ifadesini teyit edebildiniz mi?
Suna'nın sağlık geçmişini araştırdık baba. Uzun süre tedavi görmüş.
Son sağlık raporuna göre çocuğu olması imkansız gibi bir şey. Ama bir sene sonrasında doğum yaptığı belgelenmiş.
Sahte belge hazırlanmış yani ha?
Evet baba. Belgeyi hazırlayan da Kazım'ın eskiden çalıştığı hastane.
Kazım, Bahadır ve Suna'nın arasındaki bağlantı Ecem'e dayanıyor.
Bu kız kim? Kimin kızı?
Onu henüz bilmiyoruz baba. Ama Efe'ye göre Suriyeli bir aileden almışlar.
En kısa sürede Suna ve kızını buraya getirin çocuklar. Gerçeği öğrenelim, tamam mı?
İhbar geldi. Suna Şile'de ağır bir kaza geçirmiş.
Efendim nasıl oldu?
Vallahi birden önüme çıktı. Frene bastım.
Suna Hanım konuşabilecek durumda değil müdürüm. Marketteki çalışanlarla konuştuk. Kızını bakıcısının kaçırdığını söylüyorlar.
Kamera kayıtlarına baktınız mı?
Evet, biz de tespit ettik. Bakıcısı marketin arka tarafından çıkıp 34 SYV 5891 plakalı bir araca binmiş.
Biliyoruz o şahsı. Suna nasıl?
Durumu ağır müdürüm. Ambulansla hastaneye sevk edilecek.
Tamam. Olayın devamı bizde. Kamera görüntülerini gönderin.
Pekala müdürüm.
Durumu ağırmış. İstanbul'a sevk ediyorlar. Merve, Sanem ve Yaser'in sinyal takibini istiyorum.
Hemen bakıyorum müdürüm.
Müdürüm bakıcısı mı kaçırmış?
Evet. Hem de Yaser'in arabasıyla.
Bu bakıcı bir yıldır bunların yanında çalışmıyor muydu?
Sorulardan daha çok yanıtlara ihtiyacımız var çocuklar.
İkisinin de telefonları devre dışı.
Bu kötü oldu işte.
Bölgedeki birimlere plakayı geçsinler. Her yerde arasınlar Yaser'i. Hadi.
Yetiştik bacım, yetiştik. Yiyecek içecek falan da var bunun içinde. Yolda rahat edersiniz.
Sağ ol abi.
Al kardeşim. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Her şey için sağ ol.
Sen de sağ ol. Yolun açık olsun Zehra.
Bizim Sanem diye bildiğimiz bakıcının gerçek kimliği belli oldu. Halep doğumlu Zehra Dilşat.
Bunca zaman nasıl gizlenebilmiş bu?
Sanem adında bir Türk vatandaşının kimliğini ele geçirmiş. Hatta saçını falan değiştirmiş ona benzemek için. Böyle idare etmiş yıllarca.
GBT'sine baktı bizim çocuklar. Onlar da fark etmemiş.
Ecem'in anne ve babasını yıllarca kandırdı ve sonunda kızı alıp kaçtı.
Peki Sanem'in yani esas Zehra'nın hikayesi nedir?
8 yıl önce savaştan kaçıp Lazkiye'de bir bota binmiş. Yanında kocası ve 7 yaşında kızıyla. Üstelik o tarihte hamileymiş de.
O halde denize açılmak ha? Bunu insana ancak çaresizlik yaptırabilir.
Amaç tabii ki Avrupa'ya geçmek ama daha Yunan karasularına giremeden alabora olmuşlar. Zehra'yı Türk sahil güvenliği kurtarmış.
Ya ailesi?
Kocası da kızı da ölmüş.
Peki sonra ne olmuş?
Tedavi olduktan sonra İstanbul'da akrabalarının yanında kalmış. Herhalde o aralar kimliğini değiştirdiğini tahmin ediyoruz.
Zehra Sanem'e dönüşmüş.
Hepsi tamam ama esas soru niye? Niye bunu yaptı? Neden kimliğini saklamak ihtiyacını hissediyordu?
Bilmiyoruz. Ayrıca Ecem'den ne istesin onu da çözemedik.
Belki de kaybettiği evladının yerini doldurmak istiyor.
En iyisi Sanem'i bulup kendisine sormak bunu. Takip ne durumda?
Mesutlar sahada müdürüm.
Bin kere sordurmayın lan. Oyun mu oynuyoruz burada? Nerede patron? Ulan nerede Yaser? Ne bakıyorsunuz lan? İnsan gibi soruyoruz. İlla maymun gibi mi konuşalım?
Bilmiyoruz.
Var lan biraz sessiz çıksın. Var!
Bilmiyoruz abi.
Bunun telefonu nerede?
Eda'da komiserim.
Yaser son aramalarda var.
Çevir ver o zaman bana.
Kimin telefonu bu? Kimin telefonu bu? Senin telefonun mu lan bu? Cevap ver.
Benim evet.
Bak ulaşılamıyor, kapatmış telefonunu. Kaçmış sizin patron.
Hadi geçmiş olsun. Yaser kendini kurtardı. Olan size olacak.
Biz bir şey yapmadık.
Çete olmuşsunuz lan burada. Daha ne yapacaksınız? İzzet toplayın, toplayın bunları. Toplayın. Al şunu, al şunu da al.
Gel sen. Gel.
Kelepçele.
Son şansınız. Kardeşim son şansınız. Bak konuşacaksanız şimdi konuşun.
Ya bırak ya bırak, muhatap olma şunlarla.
Oğlum bak götürüyoruz hadi.
Ters takın kelepçeleri.
Oğlum hadi.
Bir numarası daha var.
Ne?
Lan duymuyorum. Ulan ne diyorsun?
Yaser abinin bir telefonu daha var. Yengenin üstüne kayıtlı.
Niye söylemiyorsun lan bir saattir? Bir saattir niye söylemiyorsun?
Numarası açık mı?
Hiç kapatmaz, hep açıktır.
Çok kırığı var ama hepsine müdahale edildi. Bizi endişelendiren kaza sırasında başına aldığı darbe.
O yüzden uyutuyorsunuz değil mi hocam?
Doğrudur. Sabaha kadar takip edeceğiz Suna Hanım'ı.
Hocam bakar mısınız?
Müsaadenizle.
Estağfurullah. Müdürüm.
O kadar kötü müymüş?
Yani ifade alamayacak kadar kötü. Mecburen sabaha bekleyeceğiz.
Ben kocasının sorgusuna giriyorum. Haberleşiriz.
Tamam müdürüm.
Alo.
Patron gelmen lazım.
Ne oldu lan?
Dükkanı su bastı. Üst katta boru patlamış. Her yer battı abi. Gel bir bak, perişan oldu buralar.
Allah belasını versin. Bir bu eksikti. Tamam geliyorum.
Aferin sana. Aferin.
Her gün yeni bir yalanını yakalıyoruz Bahadır. Sen bıkmadın mı?
Beni rahat bırakmıyorsunuz, ondan bıktım.
Emin ol biz de sana bayılmıyoruz. Ama sen gerçekleri anlatana kadar bu böyle sürecek.
Hangi gerçek?
Ecem'i gayri resmi yollardan evlat edinmişsiniz.
Çalmışsınız yani.
Yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsunuz? Ben karımla görüşmek istiyorum.
Maalesef görüşemezsin. Suna şu anda yoğun bakımda.
Ne? Nasıl? Ne oldu?
Bir kaza geçirdi. Ve bu arada Ecem kaçırıldı.
Kızım mı?
Bakıcınız Sanem Ecem'i kaçırdı ve sırra kadem bastı.
Siz ne diyorsunuz? Kızım nerede?
Arıyoruz.
Suna Hanım hastanede, arkadaşlarımız başında bekliyor. Olanlar için biz de üzgünüz. Ama sen de bu kadar hatayı üst üste yapmamalıydın.
Ben burada duramam. Karımın yanına gitmeliyim.
Hiçbir yere gidemezsin. Göz altındasın. Otur oturduğun yerde. Artık bize her şeyi anlatmalısın Bahadır. Bu iş senin boyunu aştı. Biz olmadan çözemezsin.
Ulan oğlum bir işi de ben siz halledin be ot beyinliler. E hani nereye su bastı? Hani su?
Abi şey...
Ne lan ne? Boru patladı demedin mi?
Gel lan.
Lan!
Asıl sen patladın. Konuşma.
Ulan sattınız mı lan beni?
Konuşma lan, konuşma!
Nereye kaçırdın Ecem'i? Anlat.
Ecem kim ya?
Dalga mı geçiyorsun lan bize? Kaçırdığınız kız Ecem. Annesini komalık ettiğiniz Ecem. Daha sayayım mı lan hayvan herif?
Biz o kadına bir şey yapmadık. Bizimle alakası yok. Kaza oldu.
Kız nerede? Söylesene lan!
Gerçek annesinin yanında.
Sen beni mi deniyorsun lan? Ha, beni mi deniyorsun?
Dur dur abi.
Ha?
Dur bir dakika dur. Dur. Gerçek annesinin yanında ne demek ya? Kaç annesi var bu kızın?
Bir tane annesi var. O da onun yanında.
Oğlum. Konuşsana lan. Nerede lan?
Otobüsteler, otobüsteler.
Kalk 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 kalk. Kalk dedim. Kalk. Hangi otobüste lan? Hangi otobüste?
Abi vallahi otobüsteler ya.
8 yıl önceydi. Suna'nın çocuğu olmadığı anlaşılınca evlat edinmeye karar verdik. Ancak prosedür izin vermedi. Benim suç kaydım vardı. Resmi yollardan olması imkansızdı. Suna bunalımdaydı, ben bunalımdaydım. O sırada Allah karşımıza bir fırsat çıkardı. Hastanenin birinde öksüz yetim bir bebek bulduk.
Sen mi buldun?
Kazım aracı oldu. Medikal işi yapıyorduk birlikte. Hastanelerle de arası iyiydi. Bu bebek kimsesiz deyince biz de ona inandık.
Sonra aldın bebeği, Suna'ya verdin. O da kabul etti, öyle mi?
Önce istemedi. Ben çok ısrar ettim. Ya böyle kötü bir şey yapıyormuşuz gibi gelmedi ki hiç. Biz evlat istiyorduk, o yavruya da bir aile lazımdı.
Ve Ecem bir anda sizin oluverdi böyle bu kadar kolay, şak diye.
Öyle oldu, ne yapalım?
Bakkaldan ekmek mi alıyorsun? Hiç mi düşünmedin önünü arkasını?
Ya ben sadece baba olmak istedim.
Ya yeter, yeter! Bırak bu masum ayaklarını! O çocuk kimsesiz falan değilmiş ki. Siz kendi hırsınız yüzünden bir anneye hayatı cehennem etmişsiniz. Hepinizin Allah belasını versin.
Kek ister misin?
Ben annemi istiyorum.
Biliyorum. Ama bir süre birlikte idare ederiz bence. Ne dersin?
Araba çarptı annemi, gördüm.
Emin misin? Bana öyle gelmedi.
Görmem lazım annemi, ne olur Sanem abla.
Ecem, bana artık abla deme olur mu?
Niye?
Çünkü ben senin Sanem ablan değilim. Hatta adım da Sanem değil. Zehra.
Nasıl yani?
Senin adın da Ecem değil. Esma olacaktı. Adın da yurdun da başka olacaktı. Ve biliyor musun? Annem ben olacaktım.
Sence öyle mi? Sanki geçenlerde öyle bir şey konuşuyorlardı ama.
Yok, öyle değil.
Kafan karıştı biliyorum. Ama bana inanman lazım. Çünkü ben çok bekledim bir tanem. Ben bugünü çok bekledim. Seninle kaçıp gitmenin hayalini kurdum yıllarca.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Beni seviyorsun değil mi?
Seviyorum Sanem abla.
Peki senden artık beni annen gibi sevmeni istesem?
Ama benim annem var.
Ama o senin annen değil ki bir tane.
Gelen otobüsü alıyoruz arkadaşlar.
Anlaşıldı. Sağa çek. Sağa çek.
Bilinen araç uygulama noktasına yanaşıyor. Tamam.
Durduk. Niye durduk ki? Bu hiç iyi olmadı, kahretsin. Nereden çıktı bunlar?
Sanem abla korkutma beni.
Korkma bir tanem, korkacak bir şey yok.
İyi yolculuklar. Lütfen kimlikleri çıkaralım. Kimlik.
Kimliği görebilir miyim?
Geliyorlar.
Polisten niye korkuyorsun sen? Polisten korkulmaz ki.
Ecem, bak şimdi 3 deyince elimden tutuyorsun ve buradan kaçıyoruz. Arka kapıdan çıkacağız ve hiç durmadan kaçacağız.
Ama...
Soru sormak yok bir tanem.
Verdim ben. Şimdi kontrol edip şey yaparlar, geri verirler.
Sakın Zehra, sakın. Sakın, sakın yapma. Zaten kaçma şansın yok. Bu iş daha fazla büyürse en çok Ecem üzülür biliyorsun. Onu üzmek istemezsin değil mi? İster misin?
Hayır, ona bir şey olursa ben yaşayamam.
Biliyorum Zehra.
Adımı biliyorsunuz.
Hikayeni de biliyoruz.
Şimdi itiraz etmeden bizimle gel.
Hadi, hadi.
Ecem, seni çok seviyorum. Ne olur bunu unutma. Beni unutma, tamam mı?
Annene götüreyim mi seni? İster misin?
Hı hı.
Hadi gel o zaman benimle. Gel bakalım kucağıma. Hoppa. Sarıl bana, sarıl bana. Sıkıca sarıl. Aferin sana. Hoppa. Ay. Ah be. Bak bakayım, bak bakayım bana. Öp beni sen de bakayım. <laughs> Oh.